Arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle bin altı yüz U C'miz var. Ee, dün bir bin K U C harcadım. Ee, Anukra iki yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Let's go. Woo. Hadi, hadi, yes, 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 hadi, hadi lan. Tekli tekli vuruyoruz arkadaşlar. Tekli daha güzel şansımız var diyeceğim de olmadı. Ee, iki, aha, üç. Hadi güzel bir şey. Aha, modifikasyon. Modifikasyon. İyi. Hadi lan, güzel bir şey çık. Boya. Hadi geçti, bir tane vuralım. Uy. Çürüklenmiş yılan geldi. Arkadaşlar iki yüz yirmi dört barımız dolacak. İnşallah dolar. Hadi lan. Ee, şey vuralım. Animasyonsuz. Hadi güzel bir şey çık. Hadi. Hadi gözünü seveyim. <clears throat> Hadi. Ah be. O da iyi, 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 o da iyi. O da lazım. Farklı çıktı. Hadi vuralım. Uy, güzel. Uy, Ardam. yüz altmış liramız var. yüz elli dokuz. Aha, güzel bir şey çıktı. Uy adam. Hadi lan, güzel bir şey çıktı. Ananı satayım. Uy, Firavun çantası. Uy. Adam be, adam be, adamın dibisin be. Adamın dibisin be. Hadi lan, güzel bir şey. O da iyi, o da iyi. Sekiz, iki tane daha gelse iyidir de. Nereden gelir ki? Nereden gelir ki? Adamsın örümcü. Anlaşma iyi. Barımız dolmak üzere altmış, e, elli altı, evet, aynen elli altı kalmış. Hadi güzel bir şey çık. Hadi U M P çık ya. Hadi lan. Ah be. Buradan da bir tane vuralım. Oo, güzel bir şey çıktı. O on dört iyi iyi. İyi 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 iyi. Bayağı çıktı. Pek şanslı mıyız? Modif. Aa, bir tane lazım lan. Aha, bunu aldık. Yes. İki tane malzeme. Oradan da bir tane gelecek. Üç tane olacak. İyi iyi. Arkadaşlar bastım hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ah be. O üç tane bayağı iyi.
iki yüz tane olacak yakında. Bu ne? Dipçik mi ne? Hafif silah tutamak. İyi iyi arkadaşlar. İyi. Allah bin bereket versin. Arkadaşlar ne çıktı? Bu vardı zaten bizde. Ee, şu almayacağım bunu. Ama bu çıktı ya. Bu çıktı ya. Bu çıktı ya. Kafa. Bu zaten vardı. Bu vardı. Bu çıktı. İramsiz iradem ne bu? Bu çıkmıştı. Firavun'un karısı çıkmıştı. Bu çıktı. iki üç defa. Bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Sırt çantası çıkmıştı. Bu çıktı. Ruh kedi göründü. Bir de çürüklenmiş yılan çıktı. Başka ne çıkmıştı? U M P'yi alacağım ben. Bu çıkmıştı. Yeraltının gazabı. Bu çıkmıştı. Ruh biçen el bombası. Bunu almayacağım. Ölüm, ölümcül anlaşma çıkmıştı. Kediyi alsam mı almasam mı düşüncesinde kaldım, bilmiyorum. Hafif tutamak zaten vardı. Arkadaşlar çok güzel be. Çok güzel be. iki yüz yetmiş. otuz iki tane kalmış. on, on, onar onar vursam iyi olur. Bu arada P doksanı geliştireyim mi geliştirmeyeyim mi kararındayım. Büyük ihtimal geliştirmeyeceğim. Sadece bunu geliştireceğim. Bunu geliştirmek istemiyorum ama ben e, bu U M P'yi alsam, şuradaki U M P'yi alsam, bak şuradaki U M P'yi alsam e, buraya basarım. Bilmiyorum. Pardon. Şuraya getirebilirsem getiririm. Çok fazla istiyor ama bunu yaparım. Büyük ihtimal bunu yaparım. Çok güzel, rahat yaparım. Gelse o da. Kaç tane boya? altmış beş, yirmi, daha yirmi beş, altmış beş, altmış beş, yetmiş, yüz otuz tane istiyor. yüz otuz tane boyamız olsaydı şey yapardım. Ama yok ki maalesef. Bu arada hani dediniz ya iki üç tane materyalim var. Ih. Uy, uy kafayı yersin. Ananı satayım. Uy. Firavun mührü sırt çantası baba. Başka ne çıktı? Bu çıkmıştı. Ee, bunu atalım. Nerede o? Burada. Çöreklenmiş yılan koy. Başka ne çıkmıştı? Hı, ölümcül anlaşma o ne ya? Saçma bir şey. Nerede? Ölümcül anlaşma koy. Güzel bir şey yani. O da iyi. Allah bin bereket versin. Ee, burada üç tane materyalimiz var. yüz doksan yedi tane J altı jetonu var. Boyamız var. Yıldız parçacığı var. beş tane yıldız taşı var ya. Modifikasyonumuz iki tane. Bir tane daha alsam. Ha, alabilirim. Aa, evet. Bekle buradan alayım.
Ee, yüz yirmi altı, oh my god. Neden yüz yirmi altı harcayayım ki? De. Buralardan yok mu ya? Bir bakayım diyeceğim de. Kaç U C alıyor? seksen U C alıyor. Ama ben büyük ihtimal e, şey yapacağım. Güzel Allah'ın izniyle. Neyse. Arkadaşlar. Güzel çıktı valla. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayalım lütfen. Abone olup like atmayı unutmayalım. Beğeni atmayı unutmayalım. Yorum yapmayı unutmayalım. Satın almamız. Ben bunu bin iki yüz U C daha koyup bir altı yüz U C'yi de alacağım. Allah izin verdiyse altı bin U C yani biraz sıkıntılı ya. Sıkıntı biraz. bin beş yüz U C gelseydi alırdım ya. Ama sağlık olsun. Ee, üç tane buradan. Bir tane buradan gelse dört. Buradan da beş gelse altı. altı tane oluyor. Ee, altı tane yapacağım biliyor musunuz? Bunu alacağım. dört tane daha yükseltip alıp bunu alacağım. Ya da bunu. Ya bunu ya bunu. Hangisi kararsızım. Ama ben baya şunu istiyorum. Nerede? Ha, burada. Bunu istiyorum. Bu çok güzel. Nereden arkadaşlar diyersiniz. Bak bunu çok güzel. Bir seviyesi güzel değil ama iki ve üçü çok seviyorum. Bak arkadaşlar desenim kötü. Biraz burada. Ee, bak bu. Hiç sevmiyorum. Ama mecbur giymemiz lazım. Şimdi arkadaşlar görünümü kaydedeceğiz. Düzenle. Ee, tamam. Tamam, bunu da düzenle. Nerede? Burada. Uy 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 uy. Başka yok. Uygula. Uf. Çok iyi lan. Arkadaşlar ee, hoşça kalın. Bay bayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Bay bay.